Bunu Twitch'e yaparsak mesela on beş yirmi kişi izlese kafi ilk başta bence.
Elraenn'in ilk yayınları on beş kişiymiş. beş kişi.
Yani Elraenn kim?
Ama
Doğru düzgün uzun saçlı olan mı? E, tamam, ha, tamam okey.
ha, Thor'a benzer.
İsimleri karıştırıyorum.
Hatta bir yedi
Bir de Armut var. Armut, Armut ne? Bir, bir kadın var.
yedi ay falan şey açmış.
Bir kadın var Armut diye. En çok ona takılıyorum ben ya.
Amaranth.
Ha, öyle mi okunuyor?
<laughs>
Ben Armut diye okuyorum. Bağlantım gitti sayın YouTube. Tekrar başla yazayım insanlara da gel. Kusura bakmayın, benimle ilgili değil ya. Bağlantım gidiyor. Ee, sayın YouTube halkı. Öf, yanlış şeyler yapıyorum şu an. Beni o az önce ne güzel sohbet dönüyor. Sohbet döndüğü an bir şey oluyor. Bir kişi mi? Ha, şimdi gider insanlar umarım bilgirim. Gelenler selam verirse hoş olur. Çünkü geleni göremiyorum maalesef. Paylaşalım tekrardan. Bir yayınımız gitti. Maalesef bugün saçma aksiliklerle uğraşıyoruz. on üç dakika zaten bu internet bağlantısını düzeltmeyle uğraştım. Yok, altyapım çok iyi. Gerçekten altyapıyla ilgili gitmedi internetim. Ben hiç <laughs> yani TürkNet'in herhangi bir sponsorluk olmadan TürkNet övebilirim. Ay, yıllardır uğraştığım internet problemini o kadar iyi çözdüler ki. Okan yayını neden kapattın? Okan kim? Okan kim Özgür? Benim adım Okan değil ki. Ya yine T V sekizden telif yiyeceğim büyük ihtimal. Şaka değil bu ya. T V sekizden telif yemezsem iyi ya. Bak bu Soner, Soner Şef'in sesi benden daha çok geliyor. Yemek yapmayı öğreniyorsunuz oraya yayında büyük ihtimalle. Dur oğlum, modemi çekiyorsun. <laughs> İnternet gidecek yine.